Anda.
Evet sevgili yengeçler, sevgili Esra'cığım da beni şu anda izliyor. Esra, öpüyorum yanaklarından. Esra Hayal, bakalım o da bir yengeç. Tüm yengeçler gibi nasıl etkileneceksin?
Oo, benim de yükselenim yengeç. Şimdi iç dünyanızda inişler çıkışlar yaşamanıza neden olan bir tutulma, bu tutulma. Ve yaşadığınız sıkıntılar yüzünden uzaklaşmak isteyeceksiniz hayatınızdaki alanlardan. Bir problem yaşadığımızda alıp başımı gideceğim deriz ya. Halbuki sen alıp başını gidiyorsun, sanki sorunu orada bırakıyorsun. Sorun da seninle birlikte geliyor. Mutlaka arkadaşınız Es- arkadaşın Esra Hanım da bu moddadır şu anda.
Keşke böyle bir şey olsun değil mi? Dertleri de sorunları da orada bırakıp kaçabilsek.
Keşke, ama olmuyor işte Nurcum.
Peki kaçmak istiyor yengeçler ama kaçamıyorlar.
Bak şimdi fiziksel ve ruhsal olarak dinlenmeye özen gösterin mümkün olduğunca. Özellikle sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, İkizler Burcu'nda bugün on iki otuzda gerçekleşecek olan tutulma e, bilinç altınızla yüzleşmenize etki edip neden olurken iç dünyanızda inişler çıkışlar yaşayacağınız bir döneme girdiniz. Haftanın altı günü boyunca sezgilerinizde çok büyük artışlar yaşayabilirsiniz. Rüyalarınızın uyarıcı rüyalar, sizlere rehberlik eden rüyalar görmeye de başladığınızın farkında ve bilincinde olabilirsiniz. Fiziksel ve ruhsal olarak dinlenmediğiniz takdirde yaşam motivasyonunuzu kaybedersiniz. O yüzden mümkün olduğunca dinlenmeye özen göstermenizi tavsiye ediyor gezegenlerin kombinasyonu. Aynı zamanda e, aile içi ilişkilerinizde mümkün olduğunca yaşı sizden büyük olan ebeveynleriniz, atalarınız ile ilgili e, iletişimlerinizdeki sevgiyi, saygıyı arttırmaya özen gösterin. Hatta e, iç dünyanızdaki bilinmezlikler ve belirsizlikler iş hayatınızdan kaynaklanıyorsa kendinize nasıl bir iş yolu açabilirsiniz? Nasıl bir dönüşüm yaşayabilirsiniz? Bunun üzerine odaklanırsanız o inişlerinizi çıkışlarınızı tam anlamıyla dengeleyebilirsiniz. Ama eyvah ben ne yapacağım? Bütün talihsizlikler, şanssızlıklar hep beni mi bulur? Ee, en bahtsız kadın ben miyim? En şanssız adam ben miyim? Mıknatıs gibi birbirine benzeyen ilişkileri niye çekerim ki? Şikayetlerini asla yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Hayatınıza girmiş olan, çıkmış olan bir eş mi, bir partner mi? E, affedin, bağışlayıcı olun. E, ne biliyorsunuz ki o yaşadığınız ilişkideki dağınıklıkların, travmaların bundan sonra başlayacak ilişkiniz için size ödül olmasın.
Peki evliyse yengeç?
Eşiyle ilişkilerinde inişler çıkışlar yaşayacak.
Bağıran çağıran bir bey olmamaya, bağıran çağıran bir hatun olmamaya özen gösterirse ilişkisinin saygısını, sevgisini ayakta tutacaktır. Ve e, iradeli davrandığında, öfke yapmadığında çok büyük huzur bulacaktır Yengeç burcu.
Yengeçler bu dönem agresif bir dönemdeler.
Çok agresif bir haftadalar.
Kontrol ederlerse az hasarla atlatırlar diyorsun.
Kesinlikle ve kontrol edeceklerine inanıyorum ben. Çünkü yengeç yan yandır. Ortadan yürümez hiçbir zaman. Yan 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 halleder her şeyi. Ee, o yüzden ne olur, mutlu olmak hakkınız, sağlıklı olmak hakkınız. Ee, agresif olmayın. İç dünyanızdaki iniş ve çıkışlar yaşayacaksınız ama olasılıktır astroloji. Bu inişleri çıkışları düşünme şeklinizle, insanlarla olan iletişiminizle dengeli olduğunuz takdirde değiştirebilir, yenileyebilirsiniz.
İş hayatları ve sağlıkları nasıl?
İş ve kariyer hayatlarında tamamıyla yeni bir yapılanma sürecine girecekleri için daha çok neler yapmak istediğinize konsantre olursanız kariyerinizi de yükseltebilirsiniz, daha iyi para da kazanabilirsiniz. Ayrıca bu hafta e, onlara spotum, ulaşabileceğinizi hissettiğiniz her şey size aittir.
Evet.
Sakın unutmayın.
Sevgili yengeç, siz de ekranda kalmaya devam edin. iki bin yirmi birde hayatınız nasıl değişecek? iki bin yirmi bir hangi yönde sizi etkileyecek? Az sonra onu konuşacağız. Yani iki bin yirmi birin burçlarını konuşacağız. Hangi burcun hayatı inanılmaz değişecek? iki bin yirmi bir hangi burçlara olumlu, hangi burçlara olumsuz etki yapacak onu da konuşacağız. Yani Koç, Boğa, İkizler, Yengeç burcunuzu dinlediniz ama ekranda kalmaya devam edin. Az sonra sizin için çok önemli bilgiler gelecek.